Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım Yusuf size top yapımını gösterecek. İlk önce dokuz tane kaldırım taşını böyle diziyoruz. Sonra iki ta-, bir tane kaldırım taşını böyle, bir tane kaldırım taşını da böyle koyup gene dokuz tane taş diziyoruz.
Eyvallah.
Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi kırık taş basamak yarım olan taştan koyuyoruz buraya bir tane. Sonra buraya bir tane buton koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra işte buraya kızıl taşları koyuyoruz. Buraya da kızıl taş yenileyici koyuyoruz.
Hadi yine.
Bir tane daha,
Gözlüğü nerede? Şurada.
bir tane gene şey koyuyoruz.
Taksana. Oo, numaralar
Ee, kızıl taş, sonra yenileyici, sonra gene kızıl taş koyuyoruz.
Sen de onları gör.
Yenileyici, yenileyici. Büyük bir ihtimalle bir tane daha yenileyici koyacak. Evet. Şimdi yenileyiciler oldu. Şuradan bir tane su döküyoruz. Birazdan dökecek arkadaşım. Tabii böyle gene yapıyoruz. Böyle kızıl taşları koyuyoruz böyle. Şimdi suyu döktük. T N T'leri aynı bu şekilde yerleştiriyoruz.
Alo. Ne haber, ne yapıyorsun?
Ve butona basıyoruz.
Çalışıyorum sen? İyi, denize gidiyorum, gelsene.
Ve
Çalışıyorum.
o da oraya gidiyor.
Hı.
Gördüğünüz gibi.
Çalışan kazanır, elması kızarır.
Buraları patlattı gördüğünüz gibi.
İşim öğlen anca biter. Sen ne taraftasın?
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yarım saat
Ben RecooCan, arkadaşım Yusuf.
Tamam.
Bu topu yapan arkadaşım Yusuf'tur.
Hayırlı işler olsun. Abicim burada flaş falan yok ki.
Bütün her şey ona aittir. Ve bir kere daha deney yapıp videoyu bitiriyorum.
Ya tamam abicim tamam, geleceğim işte, öğlene oradayım.
Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.
Sana zahmet şu mektubu da postaya ver hadi. Tamam, iyi günler.
Hmm. Evet, havai fişek patlar gibi oldu.
Erdoğan'ı aradı. Anladım.
Ben RecooCan, videoyu çeken arkadaşım, yapan da Yusuf'tur.
Oğlum adam.